Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda P K X'de oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Bugün karakterimi değiştireceğim. Dördüncü seviye olmama bakmayın arkadaşlar. Ben aslında e, bayağı bir seviyedeydim. Hmm, Şimdi arkadaşlar karakterimi değiştirecektim. Şu saçı alacağım. Evet arkadaşlar. Bu saçı aldım. Hmm, Şimdi evime ışınlanacağım. Evimin olduğu şekli değiştirmek istiyorum. Çünkü bu ev çok kötü. Gördüğünüz gibi. Nasıl parlanmış bu ev? Alabileceğim bir ev yok. Hmm, evet arkadaşlar, şimdi ay evimde şey olmuyor. O yüzden ben de içten düzenleyeceğim evimi. Hmm, şimdi bunu almak istemiyorum. Bunu da hepsini götür. Arkadaşlar. Şurada bir şey kalmış. Onu da alacağım.
Şunu aldım. Evet arkadaşlar, şimdi kendim güzel malzemeler ekleyeceğim. Ee, şunu ım, almak istiyorum. Şu e, güzel. Buradan dışarıyı izlemek için. Bence güzel olur. <clears throat> Bakalım. İkincisini de yanında birisi olur diye koydum. Tamam da bu aynısı değil ki. Bu. Bu da böyle bir şeymiş arkadaşlar. Bunu da koymak istedim. Arkadaşlar gitmiyor bu şey. Hı, tamam. Bunu da koyduk. Ee, bunu istemiyorum. Bir tane de televizyon koyacağım arkadaşlar. Televizyon nerede? Hmm, güzel bir televizyon istiyorum. Ay. Ee, öncelikle ben hangi televizyonu alsam? Şunu alayım. Şu güzel gözüktü. Şurada oturup izleyebiliriz. Buradan. Tamam. Evet arkadaşlar, bu kadar diyecekken televizyon gitti. Dış bahçeye bir şeyler yapmak istiyorum. Hmm. Tablo ikiye koymak istiyorum. Bunu istemiyorum. Bunu e, ben değiştireceğim. Ben bu yapacağım. Tamam arkadaşlar, bence bu kadar yeter yaptım. Çünkü ben zaten pek uğram uğramam gerekmeyecek. Öylesine yaptım bunları da. Şöyle çok tatlı geldi bana. Ee, şimdi e, evimize gidelim. Aa, burası çok güzel.
Bakalım arkalarda bir tane kule oluyordu. Aa, evine kule koymuşlar. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Bay bay.